Selam. Bugün P K X'de Peri Masalı güncellemesinde bildiğim yerlerini bildiğim sürpriz kutuların yerlerini göstereceğim size. Şimdi bir dakika, ondan önce bir kıyafetimi değiştireyim. Hı, tamam, böyle daha iyi. Şimdi bu tarafa gidiyoruz. Bu arada çoğunuz biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Olsun, ben yine de göstereyim. Bu arada on altı abone için teşekkürler. Burada mıydı? Burada değil. Şu odada olması gerek. Arkadaşlar sürpriz kutu normalde burada. Yani ben, ben aldığım için belki bende gözükmüyordur. Bilmiyorum. Normalde sürpriz kutu bu taraf. Buradaki odada. Siz odalara bakarak bulabilirsiniz. Bu arada video çekerken elmasım, elmasımla param gözüküyor. Kap-, bilerek yani kapatmıyorum. Sorun olmayacağını düşündüğüm için lütfen elmasımla paramı görüp benden bir şeyler istemeyin almamı. Çünkü yani siz de biriktirip alabilirsiniz. Ben bu hesapta belki altı yıldan beri oynuyorum. Ve yani biriktiriyorum yani. Fazla biriktirip daha çok zamanda böyle belki kreatör olurum ve daha düzgün şeyler alırım. Bu arada akşam oldu benim. Şimdi burada da bir tane olması lazım. Ben birkaç dakika önce baş, yine bu videoyu çekmeyi denedim. İnternetim gittiği için alamadım sürpriz kutuyu ama almışım, gözükmüyor. Burada da bir tane var meteorun arkasında normalde. Siz, siz almadıysanız size gözüküyor büyük ihtimal. Şimdi dev robotun yanına gidelim. Uçar ve zıplayayım. Bindik. Ben bu bisikleti çok seviyorum. Bu arada yeni gelen zırhı ben kiralayıp baktım nasıl bir zırh. Zırh güzel değil. Yani paranızı boşa harcamayın derim ben. Üç kere üst üste zıplayabiliyorsunuz. Monster Lab'e gidiyoruz. Ben çoğunu topladığım için size gözükmüyor. Yani bende gözükmüyor. Burada da bir tane var. Bu arada haftaya cumartesi sizlerle birlikte P K X'de oynamayı düşünüyorum. Eğer siz de isterseniz herhangi bir videomun altına I D'nizi ve kodunuzu yazın. Yani is-, P K X'de isminizle kodunuzu yazın. Ben de size sonra bana istek atın. Şu an olmaz.
Aa, aynı adımız. Diğer sürpriz, diğer sürpriz kutusu neredeydi ya? Bir tane şeyde burada vardı galiba. Doğru hatırlıyorsam bir tane de burada var. Burada eğer arkadan ses gelirse büyük ihtimal içeriden geliyordur. Ha, burada mı vardı? Aa, burada yokmuş. Pardon. Tamam, bir buradan çıkalım. Ben hemen çıkalım. Birkaç tane daha hatırlıyorum gibiyim. Şimdi bir emin olmuyor, emin değilim. Ama bir de pizzacıya bakacağım. Süper Dadı diye çıkartma geldi. Çıkartmaları da açarız sonra. Sanki burada bir, burada da var diye hatırlıyorum. Acaba bu bir önceki güncellemede mi vardı? Gelmişken bir tane pizza alalım. Tabii şimdi, şimdi gelin stickerları açalım sizle. Süper Dadı. Kollarında on kişiyi taşıdım. Arkadaşımla bir şey deniyorduk. Ondan verdi galiba. Başka yok. Tamam. Video çok kısa oldu. Böyle yapabileceğim bir şey daha bakalım. Bakalım ne yapabiliriz. Bu gizli çıkartma. Bahçemde bitki mi var? X D yarışın o kadar vaktim yok. Bunu bilmiyorum nasıl açacağımı. Ya tüm hayranlarıma teşekkürler bir şeyini yapmak istiyorum ben. Ama yeterli takipçim yok. Şimdi bakalım yapabileceğimiz ne var. Bundan üç tane kalmış. Ne bu? Ee, bu şimdi yapılmaz. Bu da gizli. Oo, çok zor. Bir tane tamamladığım vardı. Evet. Sadık dostların hepsini tamamladım. Bir evcil hayvanını binek hayvana dönüştürdüm. Bunu ilk binek yaptığım hayvandı. Göstereyim hemen. İsminin neden Jeli Jeli olduğunu sorarsanız ben bu hesabı önceden oluşturduğum için hayvanlarımın isimleri böyle eğer aynı türlerse ben, benzer isim koyuyordum. Mesela göstereyim. Şimdi petlerime girdik. Mesela Doodle'la Noodle var. Pinpon'la Pompon var. Lime'la Limon var. Meka, Meko, TikTok, Meka. TikTok'un alaka bilmiyorum. Elip mesela. Çok önceden koyduğum için çok alakasız. <coughs> Mesela tavşanlarımı göstereyim. Vila, Vilo, Vile, Vili. Aşağı iniyorum. Neredesin? Ya şey nerede? Adını unuttum. Heh, Vilo da burada. Burada şu gökkuşağı serçe isteyen yok mu ya? Ben çekiliş yaparım diye serçe biriktirdim. Ya da e, hazır serçe demişken aklıma şunlar geldi. Vahşi dost yuvası. Bunları da koyayım. Birkaç tane aldım ondan. Param hazır bol varken. Öyle aldım, topladım. Benim bir tane de binek penguenim vardı. Ama penguenimi Leon Doğan almak için takasladım. Şunu almak için, Leon'u almak için takasladım ben. Mesela size ilk hayvan, ilk hayvanımı söyleyeyim mi size? Limon. Limon benim ilk hayvanım, ilk petim. Size hatta şimdi eski avatarımı da göstereyim. Yüzüm nerede? Yüz, yüz, yüz. Yüz burada. Saç tabii ki bu değil. Saçım nerede benim? Saç. Saç bu. Çok şey komik duruyor şu an biliyorum ama benim karakterim böyle P K X'yi ilk indirdiğimde. Şimdi hemen o da burada. Şapka evet vardı. Bu, bu muydu? Bu muydu? Buydu. Küpem yoktu. Eldivenim, eldivenim de yoktu. Çantam, şey kelebek kanatlarım vardı. Gözlük yoktu. Ayakkabı kesinlikle bu değildi. Nerede benim ilk ayakkabılarım? Bedavaya gelen ayakkabılar büyük ihtimal bunlar. Bu benim P K X'e ilk başladığımdaki halim. Böyle yapmıştım. Hoşuma gitmişti. Hatta size gali galerimdeki iki yüz üç limonun burada fotoğrafını çektim. Çok tatlı. Birazcık aşağı ineceğiz. Burada zırhı deniyordum. Burada bir YouTuber, YouTuber'la şey video çekiyordu galiba. Hatırlamıyorum tam. Birazcık aşağı ineceğiz. Şu karakterimi böyle yaptım biliyorum ama değiştireceğim sonra ya. Böyle gezmiyorum etrafta. Bakın bu, binek, bu benim binek penguenim. Bunda bir şey deniyordum kuzenimle. Bu da bir aralar kullandığım şey karakter. Survival şeyi. Sonunda penguen çıkarabilmiştim ama penguen diyorum, kardan adam. Sonunda yani.
Burada da bir, biricik penguenimle dolaşıyoruz. Penguenimi ben çok seviyorum. Aa, mısır güncellemesi. Bakın bunlar da bu geyik, bu jeli, bu da jeli. Sonra da jeli jeli oldular. Üçünü birleştirdim. Çok merak ediyorum ne olacağını. Arkadaşlarım. Ah. Ah. Ay ben bunları unuttum. Ay limon. O nasıl oluyor? Bunu nasıl çektim bilmiyorum. E niye gülmüşüm burada? Bilmiyorum. Limonla, limona mı güldüm acaba? Aa, Vilo'yu daha yeni büyütüyorum. Bu şey kakao. Bu da benim arkadaşlarımdan biri ve bana küsüp gitmişti. üç yıl öncesine geldik. Önceden fotoğraf çekmeyi bilmediğim için fotoğraflarım... Bu arada bu da e Elisa. Elisa'nın hesabı gittiği için yeni hesap oluşturmuştum. Biraz aşağı gidiyor böyle sıfır yer çekim güncellemesi bu da. İlk geldiğinde almıştım bunu. Zırh da hoşuma gitmişti. O saç yakışmadı biliyorum. Limon, limonum. Miko. Miko da benim şeyim. Kara panterim. Video çekiyor. Birazcık daha ineceğim. Artık gelip bitebilir miyim? Hadi. Az kaldı. Burada bir şey fark ettim az önce. Bakın. P K X'nin eski şeyindeki bu, bu da benim arkadaşım. Bana P K X'yi gösteren arkadaşım. Bu da ilk hayvan güncellemesi. İlk fotoğrafım büyük ihtimal şeyle değil. Bakın. Aa, saçımın rengi farklıymış. Ya ama kıyafetler, kıyafetin hepsi doğru. Bir de eldivenim varmış. Unicorn da benim arkadaşım. Yap, Türk'üm. Heh, ilk fotoğrafım bu. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.